Ne oğlum?
Ne böyle bu?
Hangisi ne balığı?
Bu.
Ha.
Bu böyle.
O yılan balığı. Ye, yok oğlum şey. Kayış balığı, onu Kenan amcan tutmuş. Ne balığıymış?
Çabuk.
He?
Çabuk.
Kayış balığı, kayış.
Şa.
Neymiş?
Çabuk.
Aha burada bak var, gel bak. Hı. Bak aha burada burada.
Dada. Dada.
Aha.
Dada.
Hı.
Ya bu? Ya bu? Ya bu?
Ne balığı o?
Çabuk.
Ne balığı?
Bu o ne?
Kayış balığı. Şu öbürü ne?
Ne?
Şu ne yanındaki? Bu ne balığı?
Acı balığı.
Ne balığı?
Acı balığı.
Ne?
Acı.
Hamsi mi? Ha, şu öbürü? Şu ne balığı? Şu?
C balığı.
He?
C. C.
Kırmızı balık. Seviyor musun balıkları? Dolaba koyayım mı artık? Tamam hadi.
Bu.
Heh.
Ne balığı bu?
Ne oğlum?
Ne balığı bu?
Ne balığı o?
Bu ne balığı bu?
O da istavrit.
Bu o ne? Ne balığı bu baba? Ne balığı?
O da istavrit.
Bu.
O da kayış.
Bu.
O da palamut.
Bu.
O da zar bir şey oğlum bre. Kolyoz. Tamam.